Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bugün, bugün var ya enerjim yerinde.
Benim de abi valla. Çok pis, çok pis dövüşeceğiz.
Bak. Öyle mi diyor?
Beni bugün affetmeyeceğim. Çok güzel döveceğim.
Ben ikisini de doğru. Biri
Allah Allah.
Bugün seni çok güzel döveceğim ha.
Bak bugün bir video dikkat vereceğim. Tamam, dövüşürken onu da ödül beş bin.
Ne ödül abi?
beş bin lira para
İyi para
kim verecek?
ödülü.
beleşten.
He? Kazanana. Şimdi dövüşeceğiz. Dövüşeceğiz, tamam mı?
Kaybeden verir.
Dövüşeceğiz. Herkes biriyle, yani birbirimizle sırayla bir round yapacağız. Bir dakika yapacağız onu. Fazla değil.
Tamam.
Bir round. Dışarıda kalan dışarıda kalan kişi hakem olacak, o belirleyecek.
Kazanan alıyor.
Bu kazandı diyecek.
Tamam.
Bir round abi, tamam mı?
Hakem ben.
Bir round.
Tamam.
Bir round dövüş.
Hayır, sırayla dövüşeceğiz zaten, sırayla. Seninle de dövüşeceğiz, onunla da dövüşeceğiz, ben de dövüşeceğim.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Hepimize dövüşeceğim.
Tamam.
Bir round ama ha.
Bir round. Kim kazanırsa beş bin lira parayı vereceğim. Alıp götürecek.
Arkadaşlar beş bin lira sahiplenin.
Harcamasını da videosunu çekeceğiz. Lan bu videoda
Şimdi parayı bir ver bir bak.
harcamasını da yok. Öyle hemen parayı ver yok. O işi geç.
Parayı kaçarım.
Kazanınca olsun abi.
O işi geç. Para burada bak. Para çantada. Tamam mı? Şöyle.
Bugün var ya abi. Bugünü unutma.
Boş ver, paradan daha geçsin
Bugün
Hayvana bak ne.
abi.
günlerden ne? Pazar.
Bugün pazar. Abi bu videoyu çek.
Tamam abi. Ben de bugün çok enerjiyim.
Enerji.
Seni bugün affetmeyeceğim.
Benim hiç
Asla abi.
Yattık, uyuduk, dinlendik.
enerjim yok.
Bugün bugün ben bunların ikisini de döveceğim güzelce. <laughs> Tamam mı? Bak video başında söz veriyorum.
Dövecekmiş abi bizi.
Ben bu ikisini bugün burada döveceğim.
Bizi dövecek.
Parayı da yerken
Aha para böyleymiş. Babasının arvadını.
bunlara böyle söz size birer tane döner ısmarlayacağım onu.
Tamam.
Birer döner ısmarlayacağım bunlara. Aç aç bakmasınlar. Sonra ben ağlı üzülüyorum.
Ben seni doyuracağım abi bugün, merak etme.
Tamam.
Merak etme, doyuracağım ben seni.
Sen yine sen yine başladın.
Döneri ben ısmarlayacağım diyor adam.
Bak dövüşürken sakatlık çıkmasın. Öncesinde ısınak, çok kısa bir ısınak.
Maçlarımız var evet abi.
Aynen.
Isınacağız ya.
Yani ben zaten maça çıkacağım. Yüksel de maça çıkacak. Öncesinde ısınak.
Isıtacağım.
Islatayım değil, ısınalım oğlum.
<laughs> Isıtacağım dedim. Isıtacağım seni dedim.
Ben seni bugün bir ısıtacağım ki yakacağım.
Sana hararet yaptıracağım diyor.
Cayır cayır yakacağım.
Burada mı dövüşecek?
Yok abi, tam şurada
Ringde dövüşeceğiz.
Ringde mi?
dövüşeceğiz.
Ringde dövüşeceğiz. Nerede dövüşeceğiz?
Şurada dövüşeceğim ben abi.
Yok, şu, şu şöyle ortada olsun. Kaçar
Behzat abi, ben burada dövüşeceğim.
Oğlum manyak mısınız?
Tam burada.
Tamam. Sen nereye gidiyorsan oraya olsun.
Hatta şöyle.
Hadi gidelim
Tamam abi.
Oğlum SmackDown değil bu, SmackDown değil.
üstümüzü değiştirelim.
Olsun, bize her yerde. Biz her yerde dövüşürüz.
SmackDown değil.
Sana ne ya? Ver üstümüzü
Abi
SmackDown değil.
değiştirelim biz ver.
çantayı ver, ben üstümü değiştirim geliyorum, sen de ısın.
Bir şey söyleyeyim bir dakika. Çok küçüklükten beri hayalim. Şurada bir altı yüz on dokuz çekebiliriz. Rey Mysterio. Allah rızası için.
<laughs> Yok yapamayız.
Çok kısa. Çok kısa.
Yok.
Yüksel de deneyebilirsin.
Allah rızası için.
Neden bu kadar çok istiyordun? Anlayamazsınız.
Abi çantayı ver de biz üstümüzü değiştirelim.
Tamam siz gidin.
Sen de ısınırsın.
Ben ısınayım yavaş yavaş.
Isın ısın. Isın ısın.
Oğlum niye böyle söylüyorsun lan?
Isın ısın bugün.
Isır ısır sen ısır.
Bugün iyidir.
Oğlum bunlar var ya bir şey planlamıyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Bak sıkıntı çıkarsa sıkıntı çıkartacağım ben gör. Ben şimdi ısınacağım ama bunlar büyük bir ihtimalle bir kahpelik planlıyor. Bunlar bu kahpeliği plan, bunların başına yıkacağım bu kahpeliği.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün bugün TayFun abi bilmiyor.
Bunu perişan edeceğiz.
Boks yapacağımızı biliyor. Ama o bizim ona yapacaklarımızı daha hiç kimse bilmiyor. Bugün ona her şeyi göstereceğiz. Bize bugüne kadar yaptığı eziyetleri, her şeyi kelepçe takıp tişörtünü mü yırtmayacağız, ağda mı yapmayacağız, neler neler yapacağız.
O görecek şimdi. O bacağının kıllarını alıp daha da yaptırmayı öğrenecek.
En büyük en büyük Fenerbahçe'de de ona en büyük Galatasaray'a göstereceğiz. Şimdi bugün arkadaşlar bu videoyu unutmayın.
Teneke olacak bugün.
Bugün TayFun abiye yaptığımız eziyetleri kimse unutamayacak.
Bunun, bunun anahtarını, bunun anahtarını getirdin mi lan?
Anahtarını getirmedim. <laughs> Burada bırakacağız. TayFun abi burada kilitleyeceğiz. Burada bırakacağız. Gideceğiz. TayFun abiyi mahvedeceğiz bugün. Yorum yapmayı, beğeni unut yapmayı unutmayın arkadaşlar. TayFun abiye yapacağımız cezaları hepiniz birazdan izleyeceksiniz.
Bir dahakine arabanın arkasına bağlayıp koşturacağım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar videoya geçiyoruz. Bekleyin bizi.
Bugün var ya bunları burada delik deşik edeceğim. Bunları bugün burada delik deşik edeceğim. O paradan bunlara beş kuruş vermeyeceğim. Döner möner hepsi yalan. Döner möner hikaye. Baba açlıktan ölsün bugün bunlar. Bunları bugün burada var ya it gibi süründüreceğim. Hem döveceğim, hem aç bırakacağım. Hem de bir sonraki <laughs> videoda bunlara var ya mükemmel cezalar yapacağım. Bakın görün arkadaşlar. Aklımda bir fikir var. Arkadaşlar Yüksel'e mükemmel bir kışkırtma, mükemmel bir ceza var aklımda Yüksel'e karşı. Onu Yüksel'e yapacağım. Yüksel bokun içine sokup sokup çıkartacağım. O derece bir ceza. Bugün
А я из-под Оренбурга, фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходил.
baksana makina gibi abi. Bugün var ya makina gibiyim. Enerjim var ya tavan.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Mesut abi sen buradan, ben buradan.
Lan! Lan oğlum! Lan ne yapıyorsun? Lan! Lan!
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyunu.
Lan! Nesra! Lan oğlum!
Tut, tak, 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 tak.
Lan!
Getir kolunu.
Lan oğlum bir dakika.
Kolumu getir.
Bak. Lan! Lan oğlum bak elim acıyor bak. Elim acıyor.
Getir.
Elim acıyor. Behzat elim acıyor. Behzat.
Tak, tak, tak.
Bak elim acıyor. Lan, lan oğlum elim acıyor.
Tak, dur. Tak, lan. Tak, tak.
Lan!
Heh, tamam şimdi bırakabiliriz.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
<laughs> Evet.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Elim acıyor bak.
Beş bin lirayı ne zaman alıyor bugün dayak yiyecek sensin dedik biz sana.
<laughs> Evet arkadaşlar, TayFun abinin hiçbir şeyden haberi yoktu.
Oğlum. Oğlum.
Şimdi göstereceğiz.
Oğlum bir dakika. Şşt. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Yok öyle yok. Geçen ne yaptın bize?
Şimdi sen her tarafını
Oğlum dur. Dur.
Geçen ne yaptın?
Elim acıyor. Dur.
Saçımı boyadın. Ağda yaptın.
sen her tarafını alıp abiye geldin he?
He?
Bak.
Öyle şey mi olur?
Oğlum tamam bir dakika.
Bundan sonra göstereceğiz sana abi.
Dur dur dur.
Bas ayağına bas.
Dur oğlum elim acıyor bak dur. Lan lan elim acıyor lan. Lan oğlum elim acıyor.
Konuşma abi, konuşma.
Oğlum kelepçeyi tamam az aç. Az aç. Az aç kelepçeyi aç.
Açmayız. Açmayız.
Yılmaz Vural.
Evet arkadaşlar.
Allah.
<laughs> TayFun abi çok güzel eziyetlerimizi, pusu videomuz budur.
Şimdi görecek.
Oğlum.
Şimdi gerçek videoya geçiyoruz.
Şimdi
Bizi bugün boks yapacağız diye sanıyordu.
Oğlum.
Ama bize yaptığı cezaların hepsini göstereceğiz bugün.
Oğlum
şimdi boksu
Seni
deli misin?
görecek.
bitirdim abi.
Deli mi? Oğlum bak.
Bana, bana yaptığın kafama dokuz çizdin.
Oğlum.
Bana neler neler yaptın.
Bu solmuş da.
Bak oğlum yapma yapma.
Abi.
Bak.
Solmuş.
Şimdi.
Oğlum ben bunu takamadım, onu ver.
Fark etmez abi.
Benim elim büyük.
Böyle biraz vurak bir tane iki tane.
Oğlum. Bak. Bak. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Acıdı mı?
Bak.
Acıdı mı?
Bak bir dakika bir dakika. Bak.
Acıdı mı?
Bak bu videonun sonu bu videonun sonu gelir.
<laughs>
Bu videonun sonu gelir ama size benim yapacaklarımın sonu gelmeyecek. Bak.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Bizi hiç ilgilendirmez.
Ben size söyleyeyim. Bak.
Seni burada bırakacağım abi.
Şu an bizim elimizdesin.
Bak yüksel.
Seni burada bırakacağım abi.
Bak yüksel.
Seni burada...
Şu an bizim elimizdesin.
Acıdı mı?
Bak yüksel.
Acıdı mı?
Bak.
Daha da sert vurayım o zaman.
Bak. Bak yüksel.
Acıdı mı abi?
Oğlum. Oğlum dur. Oh, oh, lan. Lan. Lan nefesimi kestin. Lan oğlum bak.
Oğlum elimi bile sokmadım. Nasıl nefesini kesecek?
El, lan elim sıkıştı lan.
Sen onu açamadın.
Abi bu böyle olmaz.
Allah'ım.
Bu böyle olmaz.
Bir dakika. Bak oğlum ne yapıyorsun?
Dur, ayağına bas, ayağına bas, ayağını
Abi keseceğim.
Oğlum bir dakika.
kullanamazsın. Bas ayağını.
Tamam dur basma. Tamam dur basma. Dur.
Bas.
Dur dur dur.
Memenin ucu nerede kes?
Lan mememin ucunu niye kesiyorsun?
Kes, kes, kes.
Salak mısın?
Naughty America.
Kes, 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 ayağını oynatamazsın.
Lan mememin ucunu niye kesiyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
Makas kesmiyor. Para ver de kessin.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kes lan.
Lan niye kesiyorsun oğlum?
Vallahi kesmiyor.
Oğlum bak tişörtümü kesme.
Ver, ver, ver.
Abi dur dur dur.
Kes.
Oğlum. Oğlum bacağım kopacak.
Kes lan.
Lan bacağım kopacak, ne yapıyorsun?
<laughs> Bacağını anca tutmuyor.
Oğlum tişörtü niye kesiyorsun tişörtü?
Ayağını kaldıramaz oğlum.
Lan tişört.
Ya bu çok az oldu lan. Bu ne?
Yok yok abi.
Lan dur! Lan dur! Lan dur dur! Dur tişörtü dur! Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika! Lan! Lan oğlum lan bir dakika dur bir dakika dur çek. Bir dakika bileklerim gitti.
Çek, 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 çek.
Bileklerim gitti.
Tamam tamam.
Dur!
Evet. Ya.
Oğlum çekme lan.
Ama şimdi bir dakika abi.
Aa bunun
Dur gözükmesin.
Aa!
bunun kıllı yerleri de varmış.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Aa.
Ne yapıyorsunuz?
Abi dur önce önce e, kapatma yoluyla bir elektrikçi olarak.
Oğlum ellerim gitti. Var ya bak kelepçe.
Abi RTÜK mütük olur şimdi YouTube'da bunu alak takak.
Allah rızası için.
Kardeşim burada RTÜK mütük yok, sikiş var.
Memesinin uçlar.
Bantla.
Öyle bak.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Çarpı yap, çarpı. Çarpı yap.
Hemen çarpı yaptım. Dur abi açayım.
Oğlum deli misiniz siz?
Elektrikçi bandımdan.
Sen daha dur. Evet arkadaşlar, bir adet deodorant,
Oğlum.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun?
bir adet çakmak.
Ben cezaları evden götürdüm.
Ben ona o ağdanın hesabını soracağım.
Bittin abi, daha neler neler yapacağım
Oğlum bu ne?
Daha bu başlangıç.
sana.
Oğlum bu ne?
<laughs> Ağlama abi, ağlama.
Oğlum bak.
Ağlama abi.
Oh.
İyi yakıştı ama ha. Bir şey değil mi? İyi.
Lan ne yapıyorsun?
Dur abi dur.
Oğlum deli...
Abi dur bekle.
Behzat deli misin?
Bak bak.
Oğlum bak onu yapma.
Dur bekle ben gidiyorum.
Bak bak.
Oğlum yapma.
<laughs> Yok abi.
Lan dur.
Bak.
Oğlum lan. Lan dur. Lan dur. Dur. Lan dur.
Bak bak bak.
Dur.
Sen bana ağda yap bana.
Lan dur dur dur.
Yapmadın.
Dur. Ne yaptın oğlum?
Tamam. Abi dur bir yer.
Oğlum deli misin? Beni yakacaksın lan.
Dur dur. Sırtını getir.
Yanacaksın.
Oğlum yapma yapma. Lan.
Sırtını ağda yapacağız. Sırtını ağda yapacağız.
Ağda mı?
Evet.
Var mı?
Olmaz mı abi? Her şeyi hazırladım.
Lan bir tane daha yakayım bari lan.
Oğlum yapma yapma Behzat.
Oldu olmaya.
Behzat. Behzat. Burada lan. Oğlum deli misiniz?
Ya bana ağda yaptın. Evet. Bana ağda yaptın.
Bende daha izi duruyor. Göster. Bak.
Adam dedi ki.
Oğlum.
Boş yerlerin izi duruyor.
Adam alta yap dedi, üstte yaptın sen. Abi var ya affetmiyorsun.
Şimdi sen her tarafını tıraş eden he?
Oğlum.
Oğlum. Şşş. Evet, neresinde kıl var abi? Bakayım. Oo, beli de iyi.
Sırtında bayağı var.
Sırtında var abi.
Gel gel.
Oğlum yapma.
Gel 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 gel.
Bak. Aa!
Bak bak.
Aa!
Bak.
Şurada var abi, şurada.
Lan sen. Lan oğlum. Oğlum bak ben buradan kurtulursam var ya.
Dur. İkimiz aynı.
Ben buradan kurtulursam var ya bak. Ben buradan kurtulursam.
He.
Bak oğlum yapma.
Şşş, kurtul da öyle.
Ne? Bak bak.
Oğlum o bal olmuş, o artık yapışmaz.
Geliyor. Üf, nasıl yapmışsın?
Lan yapma. Lan.
Öyle.
Yüksel, yüksel.
Gel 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 gel.
Lan yapma bak oğlum. Ah! Ah! Oğlum ne yapıyorsunuz? Tamam çekme, tamam öyle kalsın tamam.
Ya öyle yok,
Dur dur dur.
Tamam çekme, çekme.
öyle yok, öyle yok.
Ah! Çekme, çekme, tamam. Ah!
Dur lan gelmedim.
Ah! Ah!
Çekmeyeceğiz. Çekmeyeceğiz abi.
Bu sefer geldi.
Geldi geldi yeter abi. Adamız bu. Evet.
Yemin ediyorum var ya, bak bunlara,
Şimdi şimdi
Yüksel bu ne?
bunlara var ya, Allah sizi inandırsın var ya, neler yapacağım neler.
abi bana dedi ki
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Bunları var ya arabaya bağlayıp köpek diye gezdireceğim.
<laughs> yaparsın yaparsın.
Onu da bir sonrakine düşünüyor.
Benim kafama dokuz numara çizdi.
Benim İslam. Dur dur. Oğlum yapma.
En büyük en büyük Fener dedi. Şimdi en büyük kimin olduğunu gösterecek.
Yüksel. Bunu sen mi getirdin? Bu ne? Sarı.
Abi sarı kırmızı. En büyük
Oo.
Oğlum.
Galatasaray. Abi Galatasaray'ın büyüklüğünü anlayacaksınız.
Oğlum o sprey boya. Lan o sprey boya geçmez.
Anlayacaksınız.
Lan lan lan. Bir saniye dur.
Sen de gel.
Bir saniye. Bir saniye.
Çek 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 çek. Oo. Evet arkadaşlar. En büyük Galatasaray.
Lay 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 saldır Galatasaray.
Bu böyle az oldu.
Yeter mi? Yetmez abi abi.
Oğlum.
Az oldu.
Oğlum yapma.
Abi kafasını da boyuyor.
Yapma yapma.
Olur.
Yapma. Bak bak.
Tamam tamam.
Sık sık sık. Sık sık.
Oo.
Lan tiner lan.
Surata da sık. Surata da sık.
Lan oğlum yapma.
Surata sıkılmaz.
Bacağı sık.
Lan.
Abi surata sıkılmaz o kadar.
Sık sık.
Dur oğlum, ben nefes alamıyorum. Astım var bende.
Çek. Bir.
Astım var bende.
Kırmızı az oldu.
Gerizekalı.
Kırmızı az oldu.
Astım var bende.
Yok yok ya abi dur, daha cezalarımız çok ya. Sakin ol abi.
Oğlum bende astım var ya, gözüm yanıyor.
Tamam da bizim evde et ne alaka?
Bana dedi ki yok dedi, sana ruj yapacağım dedi. Erkek adam ruj mu yapar? Eğer Tayfun abiye yakışırsa.
Oğlum ben onu bak oğlum ben onu öyle demedim. Bak öyle demedim bak.
Yok.
Bak dedim ki bir dakika dur.
Yok.
Bak bir tane video var.
Bu neydi?
Heh.
Gördüm adamlar Avrupa'da güzel.
Heh.
Cezalı. Kaybeden adama ruj yapalım, sokağa çıkartalım. Bak sokağa çıkartalım.
Yok öyle bir şey.
Maksat eğlenceli bir video olsun.
Tamam olur. Eğer ben sana yapayım yakışırsa ben de kendime yapacağım.
Bak.
Kabul mü? Kabul mü arkadaşlar?
Ama burada bak, burada bir ceza yok. Yapma.
Şimdi Yüksel bu bokstan önce şöyle eline mi sarıyorlardı?
Arkadaş abi ayağına bas. Evet bandaj abi o. Abi bandajı düşürdüm.
Oğlum yapma.
Sen ayağına bas abi.
Lan basmayın ayağıma lan.
Bak. Tut ayağına.
Dur dur tamam dur dur dur.
Heh, tamam.
Oh, tamam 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 tamam.
Sür, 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 sür.
Tamam abi sakin ol.
Bu rujun hesabını ben sana sormaz mıyım?
<laughs> Bir şey diyeyim mi abi?
Oğlum bari adam cırtlak kırmızı alırdı. Bu ne ya?
Oğlum.
Hakikaten abi ya evde bu. <laughs>
Ben bunun hesabını sana... Aa! Lan ne yapıyorsun?
O elime bulaştı lan.
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Çarpı.
Oğlum.
Şuraya da bir çarpı. Ya ruj da bitmiş ya.
Ben var ya bunları bunları ben bunu bak ben sana ne yapacağım biliyor musun?
<laughs>
Sonraki videoda sonraki videoda Yüksel'e uyku şurubu içirip uyku şurubu uyku şurubu uyku şurubu eve oğlum eve gideceğim lan, yapma. Oğlum. Oğlum bak git. Yapma. <clears throat> Uyku şurubu içirip ben bu Yüksel'e ben bu Yüksel'e var ya neler neler yapacağım arkadaşlar.
Ya anca yapar arkadaşlar.
Ne
Tamam
Tayfun abi buradan
yapacağım?
tamam tamam dur.
çıkabilirse yapsın.
Ne yapacağım?
Dur dur dur. Dur tamam hiçbir şey yapmayacağım, söz. Söz size.
Behzat abi biz bugün Tayfun abi burada bırakıyoruz. Zaten gerçek yöntemini gerçekten de evde unuttum ben.
Oğlum şaka yapma ha.
<laughs> Gerçek, gerçekten unuttum abi valla.
Oğlum bugün pazar bak, salon kapalı.
<laughs> Abi valla unuttum.
Oğlum manyak mısın?
Abi yemin ederim.
Yapacak bir şey yok. Bu burada kalsın.
Kusura bakma abi, bir gün bir gün dur ya. Benim için durmaz mısın burada bir gün? Abi bak biraz daha sürelim bak.
Oğlum bak aç susuz.
Anahtarı unutmuşuz.
Daha bitmedi.
Ama yapacak bir şey yok.
Daha bitmedi. Anahtarı unuttuk.
Oğlum.
Bak su istedin değil mi?
Oğlum tamam bak.
Bak abi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bu Mersin'in bir dakika.
Oğlum ne yapıyorsun? Lan dur. Bir
Bacağını tutayım mı?
Bu Mersin'in sıcağında bir şey olmaz.
saniye dur dur. Oğlum bir dakika dur. Oğlum altında don yok. Oğlum kayışlı şort giydim, altında don yok.
Bir şey olmaz.
Lan manyak mısınız?
Bir şey olmaz.
Oğlum lan manyak mısınız? Lan dur.
Arkadaşlar su istedi. Ben de bu Mersin'in sıcağında buz getirdim. Buz. Su bile değil. Buz.
Tam öyle koy, öyle koy. Buzlar tek tek atma.
Ya.
Bak oğlum altında don yok, don yok.
Bana ne? Bana ne?
Tut,
Bana ne?
Lan altında don yok.
tut, tut, tut. Sen şunun bacağını tut.
Oğlum don yok.
Aç.
Oğlum bir dakika.
Hop.
Oğlum açma. Oğlum, bir dakika dur. Bir saniye dur. Bir saniye dur. Oğlum yanlışlıkla. Kimi açarsın? Bak içeride kız var.
Yok abi yok yok.
Lan daha iyi bak. Oğlum yapma. Lan yırtma.
Hayır hayır abi sen bana bırak.
Oğlum yırt bak. Yırtma. Salak mısın?
Behzat abi sen bana bırak. Sen ayağına bas.
Allah rızası için bırak. Allah rızası için bırak. Allah rızası için bırak. Lan oğlum yapma yapma.
Abi dur dur.
Yapma. De yüksel. Tamam şurada bak. Şurada bak. Lan tamam lan.
Lan oğlum lan. Oğlum yapma.
Aç aç.
Hayda. Oh, oh, oh. Bırak abi.
Yüksel hadi gidelim biz.
<laughs> Abi biz gidelim.
Yeter bu kadar.
Sen bugün burada kal. Arabanın anahtarını da
Şey yapmayacağım.
Bir daha, bir daha
al.
Bir şey.
Dur dur abi.
bize meydan okuma.
Kulağına bir şey söyleyeyim. Bir dakika kulağına bir şey söyleyeyim.
Yok öyle yok.
Kulağına bir şey söyleyeyim.
Yemezler. Yemezler.
Kulağına bir şey söyleyeceğim bak son.
Yemezler.
Vallahi diyorum bir şey söyleyeyim bak, bir şey yapmayacağım söz.
Yemezler.
Bak gel.
Yemezler. Abi tut ayağına, kafasından tut.
Bak gel kulağına bir şey söyleyeyim. Al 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 al.
Ayağını öyle koyun gibi tutma, acıtma.
Al bak duruyorum bak bir şey söyleyeyim. Kulağına söyleyeyim. O duymaz sen.
Tamam sen ısıracaksın.
Ayrı. Bak ısırmayacağım. Isırmayacağım. Oğlum dur ısırmayacağım gerçekten bak gel.
Ne söyleyeceksin?
Ha, öpeceksin öpeceksin.
Behzat duymasın.
Bana da söyle.
Lan Behzat duymasın gel.
Yok yok Behzat abiye söylesin.
Bir dakika gel, sana özel, sana özel.
Arkadaşlar.
Sana özel.
Arkadaşlar arabanın anahtarını da aldım.
Sana özel bir şey.
Biz gidiyoruz. Hadi Behzat abi.
Oğlum yapma.
Gel. Gel kamera gel.
Lan oğlum beni böyle bırakma.
Görüşmek üzere.
Kamera gel.
Kaç.
Oğlum.
Oğlum anahtar.
Kamera gel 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 gel.
Oğlum beni böyle bırakma.
<laughs> Biz gidiyoruz arkadaşlar. Video çok güzeldi.
Yüksel.
<laughs> TayFun abiye yaptığımız eziyetler.
Yüksel bak beni böyle bırakmayın. Yüksel beni böyle bırakmayın.
Yaptığımız eziyetleri gördünüz. Bugün burada, yarın gelip açarız. Belki de açmayız artık kim açarsa. Kapıyı da kapatalım.
Oğlum beni açın. Şşt, beni böyle bırakmayın.
Gel, ışıkları da kapatalım.
Oğlum beni böyle bırakmayın hey.
Elektrik fazla yakmasın.
Oğlum bak. Bak buz. Lan buz.
Hadi gidiyoruz. TayFun abi görüşürüz.
Lan beni böyle bırakmayın hey.
Gel Yüksel gel.
Yüksel.
Haydi abi gidelim.
Açın beni, tamam bir şey yapmayacağım. Açın beni.
Kapıyı da kapıyı da kapatalım.
Gel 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 hadi gidelim. Kapıyı da kapatak. Göster. Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bu yaptıkları eziyetleri, işkenceyi ben bunlara misliyle ödeteceğim. Bak ben bunlara neler yapacağım. Siz yazacaksınız, ben yapacağım. Ama sizin yaptığınızı, yazdıklarınızın on katını yapacağım ben bunlara. Ben bunlara yaptığım eziyeti Cengiz Han yapmamıştır diğer milletlere.
Ne diyorsun ya?
Bak ben böyle bir böyle büyük yemin ettim. Bunlara uyku şurubu içirip pavyona mavyona götürüp neler neler yapacağım ben bunlara. Ben bunları var ya satacağım gerekirse. Şuraya bak donumun içine, donumun içine buzu da koyup gittiler. Bak her şeyi anladım. Her şeyi anladım. Şurada beni alevle yaktılar. Tamam mı? Ben onları en kızgın alevlerde, ateşlerde yakacağım. Kanala abone olun. Videoyu beğenin. Allah rızası için aşağıda yorumlar bölümünde bunlara yapmak istediğim eziyetleri yazın. Beni bu şekilde bıraktılar. Ben şimdi buradan kurtulacağım bir şekilde. Çıkacağım. Tamam mı? Bu, bu bugün olacak, yarın olacak. Gelecek onlar bir iki saate gelir. Aç köpekler. Gelirler birazdan, açarlar beni. Ben onlara yapacaklarımı biliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Siz de, siz de görün. Bir sonraki videoyu takip edin. Kanala abone olun. Bir sonraki video dehşet bir video olacak. Tamam mı? Böyle bir video yok. Yüksel'e götüreceğim otobana. Gerisini siz devam ettirin. Yorumlarda aşağıda da görüşmeyi unutmayın. Birazdan gelir ben de kurtulacağım. Oturamıyorum da böyle. Oturamıyorum da baksana öyle bir yere kilitlediler ki ben oturamıyorum da. Kalkamıyorum da. Şurada şuna bak. İnsanın göğsünün ucu bantlanır mı? İnsanın göğsünün ucu bantlanır mı? Böyle bir şey hayatımda görmedim. Ben striptizci miyim? Orospu muyum? Benim göğsümün ucu bantlanır siz. Ama görün bakın ben bunlara neler yapacağım arkadaşlar.